Gündem dışı üçüncü söz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atılan kararname mağdurları ve askeri öğrencilerin sorunları hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'ye aittir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bakan onayı ve e, kararnameler yoluyla ilişiği kesilen ve mağduriyetleri devam edenlerle ilgili gündem dışı söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. Bilindiği gibi yirmi iki Mart iki bin on bir tarihinde yürürlüğe giren altı bin yüz doksan bir sayılı Sözleşmeli Er ve Erbaş Kanunu ile dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na bir geçici otuz ikinci madde eklendi. Bu maddeye göre bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinden itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yargı denetime kapalı idari işlemler veya Yüksek Askeri Şura kararları ile ilişiği kesilenlere özlük hakları verilmişti. Bu düzenlemelerden yargı yolu açık işlemler sonucunda ilişiği kesilen kararname mağdurları ve askeri öğrenciler faydalanamamıştı. Bu durum anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesiyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ayrımcılığı yasaklayan on dördüncü maddesine aykırılık arz etmektedir. Aynı kanun maddeleri ve aynı gerekçelerle ancak farklı idari işlemlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilenler arasında böyle bir ayrımcılığın yapılması kabul edilemez. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayırma dokuz yüz yirmi altı sayılı kanunun subaylar için elli C, astsubaylar için dokuz dört, doksan dört B maddesi çerçevesinde yapılmaktadır. Konuyla ilgili yasa maddesi aynen şöyle. Disiplinsizlik ve ahlaki durumları sebebiyle silahlı kuvvetlerde kalmaları uygun görülmeyen subay astsubayların hizmet sürelerine bakılmaksızın haklarında Türk, Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı hükümleri uygulanır. Bu işlemlerin nasıl ve kimler tarafından yapılacağı subay astsubay sicil yönetmeliklerinde gösterilir. Bu gibi subay astsubaylardan durumlarının Yüksek Askeri Şura tarafından incelenmesi Genelkurmay Başkanlığınca gerekli görülenlerin silahlı kuv-, silahlı kuvvetlerinden ayırma işlemleri Yüksek Askeri Şura kararı ile yapılır hükmünü içermektedir. Ayırma işleminin tabi tutulacak personelin hangi idari kararlarla ilişiğinin kesileceğine Genelkurmay Başkanlığı karar vermektedir. Bu durum personelin hangi idari kararlarla ilişiğinin kesileceği konusunda bir tasarrufu söz konusu değildir. Değerli milletvekilleri, yaş kararlarıyla ilişiği kesilenlerin yargıya gitme hakkı yoktur. Bu nedenle meclis altı bin yüz doksan bir sayılı yasanın otuz ikinci maddesini, e, kabul ederek onlara bu hakkı verdi. Teorik olarak şöyle düşünülebilir. Bakan onayı ve kararnamelerle ilişiği kesilen askeri personelin yargıya başvurma imkanı vardır. Onlar askeri yüksek idare mahkemesinde haklarını arayabilirler. Bu yargı içinde hakim sınıfından olmayan üyeleri bulunduran bir yargıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu yargının kararlarını yok saymaktadır. Bu özlük işlemleri Genelkurmay Başkanlığı'nca düzenlenen ve hakimlik teminatı güvence altına alınmamış bir yargıdır.
Bu yargı verdiği cezaların yargı konusu yapılacağını hüküm altına almıştır. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi tarafsız değildir. Bu nedenle iki bin on yılında yapılan referandumla Yüksek Askeri Şura'nın yetersizlik ve kadrosuzluk nedeniyle emekliye ayırma hariç her türlü ilişik kesme işlemine karşı yargı yolu açılmıştı. Böylece yaş kararlarının yargı yolu açılmasına rağmen yaş kararlarıyla ilişiği kesilenlerin yargı yolu açılmayıp altı bin yüz doksan bir sayılı yasanın geçici otuz ikinci maddesiyle özlük hakları verilmiştir. Olması gereken bu tür mağduriyetleri olan herkesin bu uygulamadan yararlanmasının sağlanmasıdır. Ancak hem hükümet hem de Milli Savunma Bakanlığı kişilerin geleceğiyle ilgili hayati düzenlemeleri objektif esaslar üzerinden yapmamakta, mağduriyetlerin bir kısmını giderirken diğer kısmının mağdur olmasına göz yummaktadır. Değerli milletvekilleri, önümüzdeki günlerde görüşülecek olan Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu çerçevesinde oda ve göz hapsi cezalarının kaldırılması, disiplin cezalarına yargı yolunun açılması olumlu bir gelişmedir. T S K'dan ayırma cezası verme yetkisinin Yüksek Askeri Şura ve ilgili bakanlık onayından çıkarılarak daha alt kademelerde oluşturulan Yüksek Disiplin Kurulu'nun takdirine bırakılması doğru değildir. on iki Eylül iki bin on yılında yapılan halk oylamasıyla kabul edilen anayasa değişikliğinde Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nin kuruluşu, işleyişi, yargılama usulleri, mensuplarının disiplin ve özlük işleri, mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre kanunla düzenlenir hükmü getirilmişti. Böyle olmakla birlikte sözü edilen uyum kanunun meclisten henüz geçmemiştir. Yargı bağımsızlığı ve hakimlik teminatı güvence altına alınmamış bir mahkemenin yargı yolu olarak gösterilmesi de doğru değildir. Hayati sonuçları olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarma cezasının yargı kararıyla verilmesi, keyfi uygulamaların verilmesi keyfi uygulamaların önüne geçebilecektir. Bugün hala keyfi uygulamalara maruz kalmış basit disiplin suçları ile meslekten çıkarılmış kişilerin mağduriyeti devam etmektedir. Her defasında darbelerin açtığı yaraların sarılacağı söyleniyor. O halde ordudan çıkarıldığında yakınlardan, yakınlarından bile saklayan intihar, aile ilişkilerinin bozulması sonuçlarını doğuran bu mağduriyetin ivedi olarak giderilmesi gerekiyor diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.